Bu arada Sayın Başkan, geçtiğimiz gün sizin de dikkatinizi çektim bilmiyorum ama Bilal Erdoğan ki işte bugünlerde çok fazla görüyoruz kendisini, büyük ihtimalle A K P Genel Başkanlığı'na hazırlanıyor diyorlar ama şöyle bir söz sarf etti. Yeniden bu toplumda dindar olan insan iyidir algısını yaratmamız lazım. Bu algıyı güçlendirmemiz lazım dedi. O zaman şunu anlıyoruz. Dindar insan iyidir algısı zayıflamış. E, o zaman bundan kim sorumlu? Yani dindar nesil ve İmam Hatip nesli projeleri tutmadı mı?
Şimdi ben o ifadelerden sonra bizim hemen sonraki haftaki grup konuşmamda söyledim.
Evet.
Dedim keşke babasıyla şöyle oturup bir dertleşse, bir hasbihal etse. Ne oldu, niye bu hale geldi bu ülke? Acaba bizim bir sorumluluğumuz var mı diye şöyle bir kendi kendilerine bir sorsalar dedim. Gerçekten ülkeyi yönetirken hani kimlik siyaseti çok baskın ya bazen Türkiye'de. Şu andaki iktidar ben dindarım diyor ve bunu insanların gözüne batıra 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 her vesileyle ortaya koyuyor. Ben Müslümanım, ben dindarım. Ama bizim dinimizde bir inanç, bir ibadet, bir de muamele alanı vardır. İnanç ve ibadetteki samimiyeti Allah'tan başka kimse ölçemez.
Tabii.
Ama muameleyi ölçebilirsiniz. Muamele nedir? Söz verince tutmaktır. Konuşunca doğruyu söylemektir. Emanete ihanet etmemektir. Ve bunu ölçmek mümkündür. Yani mesela söz vermiş yapmıyor. Ya da bir şey söylüyor, bakıyorsunuz yalan. Şimdi ne oldu şu son dönemde? Dindar kimliği çok ön planda olan bir iktidar muamele kısmında sınıfta kaldı. Yani söz verdiler, yapmadılar. İki tane örnek son seçimden yani. Erdoğan demedi mi? Faiz indi daha da inecek dedi. Hatta seçime giderken faizi yüzde sekiz buçuğa düşüttürdü Merkez Bankası'na. Seçimden sonra yüzde elliye çıkarttılar yani.
Hı hı.
Üstelik nas var. Bu dinimizin gereği. Onun için faiz düşecek derken seçimden sonra Tayyip Bey'den faizle ilgili hiçbir şey duymuyoruz şu anda. Merkez Bankası çıktı çıkarttı elliye.
Yok.
Yeni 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 kırkın altına indir işte. O da bir puan bir puan.
Bir puan, evet.
O da herhalde aralarında pazarlık mı ediyorlar ne diyorlar yani. Hani belki indir baskısı vardı öbürü indiremeyiz diyor falan filan. Bilemiyorum artık o aralarındaki mesele. Başka bir örnek dedi ki mülakatı ben kaldıracağım dedi. Yani kamuya eleman alımda değil mi?
Dedi.
Kaldırdı mı? Kaldırmadı. Bakın söz verdi yapmıyor. Başka bir örnek montaj video gösterdi insanlara değil mi? Yani o P K K'lılarla işte bizleri halay çekerken videolar.
P K K ile işbirliği gibi. Evet.
Sonra o videoların yalan olduğu ortaya çıktı. Montaj oldu.
Montajsa montaj dedi.
Ama montaj ama montaj dedi. Ya bir dakika arkadaş, sen şimdi seçimden bir hafta önce onu gösteriyorsun. Milletin kafasını karıştırıyorsun. Oyunu alıyorsun. Ondan sonra seçimden sonra ama montaj ama montaj. Öyle yok. Öyle yok yani. Açık olacaksın, dürüst olacaksın. Gerçek neyse onu söyleyeceksin. Olmaz. Şimdi bütün bunlar dindar kimlikle yanlış muamele paket haline geldiğinde maalesef dindar insanlarla ilgili toplumdaki kanaatlerde örselenmeye yol açtı. Mesela eskiden nasıldı? Meşhur o refah belediyeleri vardı değil mi? Rahmetli Erbakan döneminde. Ya bunlar Hacı Hoca takımı falan, bazıları irticacı derdi, bazı şey derdi ama bunlar dürüst derlerdi. Mesela kamu çalışanlarında, devlette mesela Sayıştay'dı, şuydu bu denetim birimlerinde ya bunlar şöyle böyle ama bunlar dürüst derlerdi. Şimdi bin dokuz yüz seksenli ve doksanlı yıllarda kamu yönetiminde dindar insanların dürüstlükle anıldığı bir dönemden döndük dolaştık, dindar insanların yanlışlarla anıldığı bir döneme geçtik. E bunda hiçbir payımız yok diye herhalde sevgili Bilal'le sevgili babasının oturup şöyle bir <laughs> karşı karşıya hasbihal etmesi lazım.
Bir hasbihal etmeleri lazım diyorsunuz Sayın Başkan.
Evet, evet.
Şimdi noktalarken son size özel bir soru sormak isterim.
Geçtiğimiz günde bu haber karşımıza çıkınca sizle olan yayında muhakkak soralım istedik. Şimdi Yüksel Şenler'i bilirsiniz. Hayatı film olacakmış. Bir, birçok ilkede sahip bir isimdi gerçekten. Türkiye'de ilk başörtülü gazeteci ve İslami kimliğiyle, muhafazakar kimliğiyle konferanslar veren, kamusal alanlarda hitap eden bir isimdi. Ve Türkiye açıkçası o yılları belki değerli izleyicilerimiz çok çok daha iyi hatırlar. Babacan soy ismini Hatice Babacan'la, halanızla ilk duymuştu. Ve Yüksel Şenler'le de yakın bir dostluğu da vardı bildiğimiz kadarıyla.
Tabii.
Yanlışım varsa düzeltin lütfen. İstanbul Üsküdar'da galiba.
Yani bizim evde misafirimiz de olmuştu o. Galiba Ankara, ben tabii küçüktüm o, o zamanlar ama yanlış hatırlamıyorsam böyle başka bir şeyden gelip bize de misafir olmuştu.
Yüksel Şenler. Siz henüz küçükken.
Bizim evderken bir hani birkaç daire vardı böyle ailenin yan yana oturduğu. Hatice halamın da oturduğu dairede o misafirimiz olmuştu diye hatırlıyorum. Hafızam yanıltmıyorsa.
Evet, bildiğim kadarıyla da e, halanız ki bu konuda e, Hakan Aygün e, kanalımızın sahibi, o da bilgilendirdi beni, sizleri de yakından tanıdığı için.
Evet.
E, İstanbul Üsküdar'da e, yaşıyor. Şimdi halanızla görüşüyor musunuz? Şu açıdan soruyorum. Şimdi ilk başörtüsü direnişçisiydi aslında Hatice Babacan halanız. E, Türkiye için önemli bir değerdi, bir kıymetti. E, haliyle o günlerden bugüne hiç sohbet ediyor musunuz? Mesela A K P iktidarını nasıl değerlendiriyor? Bugünlerden memnun mu? E, muhafazakarlık anlayışının geldiği noktadan, kadınların geldiği noktadan bu özel soruyla noktalayalım istedik açıkçası.
E, halam tabii ilk o başörtüsü mücadelesini verirken herhangi bir siyasi parti mensubu olarak değil, bir siyasi mücadele olarak değil, tamamen bir, bir hak ve özgürlük mücadelesi olarak o mücadeleyi verdi.
Evet. Doğru.
Bir siyasi parti mensubiyeti yoktu. Daha sonra ben kendi kız kardeşlerimde benzer sorunları yaşadım yirmi sekiz Şubat döneminde. Bizim de bir siyasi parti üyeliğimiz yoktu. Yani bir siyaset mücadelesi vermedik. Dini semboller üzerinden bir siyasi duruş da ortaya koymadık. Sadece bir hak mücadelesi verdik. Onu öyle düşünmekte fayda var. Halamın bu ara ciddi sağlık sorunları var.
Geçmiş olsun.
Allah iyilik versin inşallah ama eleştirel görüşleri ağır basar, öyle diyeyim.
İnşallah. Evet. Hatice
O kadar yani, yoksa kendisi adına şimdi daha fazla bir şey söylemem doğru olmaz yani.
tabii. Evet, Hatice Babacan'a da selamlarımızı e, iletiyoruz. Gerçekten ilk başörtüsü direnişçisi. Neler neler e, yaşandı bu ülkede.
Öyle.
Geldiğimiz noktanın da kıymetini bilmek adına. Bu arada arkadaşlarım beni uyarıyorlar. Son olarak o zaman onu da sormuş olalım. K Y K ve af yasasından gerçekten çok sayıda soru gelmiş Sayın Başkan. K Y K'lılardan ve af bekleyenler de var hala. İşte Fethi Yıldız duyurdu biliyorsunuz, bir altmış bin kişi daha çıkabilir diye. Ama o hali hazırdaki infaz yasası için geçerliymiş galiba. K Y K ve af yasası ile ilgili son olarak neler söylemek istersiniz?
Adaletten bahsedeceksek herkes için adalet. Yani devlet yönetenlerin kendi şahsi kızgınlıkları, şahsi öfkeleri, şahsi hesaplaşmaları asla kararlarına yansımamalı. Şimdi ben bu K H K meselesinde biraz onu görüyorum. Yani biraz şahsi kızgınlık, inatlaşma, restleşme, bunu görüyorum. Bu doğru değil. Bu konularla alakalı kriterleri çok açık, net koyup adil çözümler bulmak gerekiyor. Ve biz hep şunu söylüyoruz. İki tane önemli ilkemiz var. İnfazda, cezada adalet.
Hı hı.
İnfazda eşitlik.
Eşitlik.
Cezada adalet, infazda eşitlik. Şimdi mesele bu infaz kanunuyla ilgili falan ya. Şimdi bütün bu hani oralarla ilgili bu şeyler. Şimdi infazda eşitlik demediğiniz anda ben bunları bunları bırakıyorum, bunlar yatsın kardeşim içeride dediğinizde bu biraz adil, adil olmuyor, doğru olmuyor yani.
Hı hı. Adil olmuyor. Evet.
Ama şu da var ki gerçekten FETÖ ve on beş Temmuz darbe teşebbüsü bunlar affedilecek şeyler değil. FETÖ örgütünün bu ülkeye verdiği zarar çok büyük oldu. Dolayısıyla Türkiye benzer tehlikelerden de kendisini korumak zorunda. Ancak bu örgütün bir asıl tepe yöneticileri var. Tepe yöneticileri. Bir böyle iş gören arazide çalışanlar var talimatla. Bir de tamamen bu yapının içerisinde kıyısından köşesinden bulunmuş ve iyi bir şey yaptığını zannederek içinde olmuş bir şeyler yapmış insanlar var. Şimdi şeyi tam hatırlamıyorum. Tayyip Bey de diyor işte bu piramit diyordu değil mi? İşte hiyanet diyordu. Ondan sonra bir şey daha diyordu. Ondan sonra bir de ibadet diyordu.
Evet.
Şimdi o piramidin <laughs> kendi tabiriyle o geniş tabanla ibadet tabanı diye tanımladığına daha özenli davranmak lazım. Dikkat etmek lazım. Yani aynı şartlarda pek çok insan aynı hataları yapabilirdi. Bilmiyordu ki insanlar. Ya bu ülkenin Cumhurbaşkanı çıkıp ben aldatıldım diyebiliyorsa bu insanların da aldatılmış olma hakları var yani aldatıldım deme hakları var. Bunu görmezden de gelemezsiniz. Onun için yani bu işleri biraz daha aklı selimle ve kendi duygu dünyanızdan arınıp gerçekten devlet olmanın gerektirdiği reflekslerle hareket etmeniz lazım. Ama devlet yönetimi de görevlendireceğiniz kişilere de çok çok dikkat etmeniz lazım. Hele hele mesele güvenlikse, ülkenin istihbaratıysa çok çok emin olmadığınız kişileri o görevlere asla getirmemeniz lazım.
Evet.
Yani insanların bir özgürlük hakkı vardır. Özlük haklarını geri alması vardır. Değil mi? İadeyi itibar vardır. Yani gerçekten itibarların iadesi vardır, vardır, vardır. Ancak mesele kritik güvenlik meseleleri ise, kritik istihbarat meselesi oraya tam güvendiğiniz kişi olmadan o göreve getirmemek lazım. Çünkü su uyur, düşman uyumaz diye de bir atasözümüz var.
Evet. Evet.
Yani su uyur, düşman uyumaz. Çünkü bu örgüt kendini lağvetme kararı almış bir örgüt değil bakın. FETÖ diye bir şey hala var, dikkat edin yani.
Var.
Var. Biz yanlış yaptık, kendimizi lağvediyoruz falan da demiyorlar. P K K, P K K diyor, bunlar hala demiyor.
Fethullah Gülen ölmesine rağmen. Evet. Demiyor.
Yani ona da, onun için çok yani ülkenin de kendisine dikkat etmeye lazım. Benzer risklerden de kendimizi korumamız lazım.
Sayın Başkan çok teşekkür ediyoruz. Çok verimli bir yayın oldu sayenizde. Çok çok teşekkürler katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Size de başarılar diyorum. Böyle Türkiye'nin medyasının böyle yoğun baskı altında olduğu bir dönemde M K T V'ye de demokrasimizin bir nefes borusu, bir oksijen kaynağı olarak bu şekilde devam etmenizi de ben de gönülden arzu ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkan. Daha nice yayınlar inşallah sizlerle birlikte. Gerçekten verimli bir yayın oldu değerli izleyenler. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan bizlerleydi.
Deva geliyor.